Bugün koç katımı yapacağız arkadaşlar. Koyunları tuzladık. Birazdan koçları ayırıp sürüye atacağız. Artık koçlardan kurtuluyor. Koçlar çünkü çok sorun yaratmaya başlamışlardı. Koç katımı geldi yani. Bunlar da amcamla bizim koyunlar ortaklar yani. Ama bizim boya farklı, onun boyası farklı. Ama bırak bırak baba sen. Koçları sürüye atıyoruz. Masum'u da kattık. Diğer diş keçilerimiz var ya. Bayağı bir zayıfladı koçlar arkadaşlar. Çünkü katım zamanı geldiği için. Masum gel. Şöyle bakalım. Koça gelen koyunlar falan var mı? İşte hadi. Hadi. Çık çık çık. Çık. Hani diğer keçilerimize geldi Masum yanına arkadaşlar. Onlar teke gelebilirler. Şöyle koça gelen koyun var mı yok mu acaba? Koçlar artık daha da dövüşmezler belli bir zamana kadar çünkü çok koyun koçta ya. Hadi. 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 Bak bunlar hep teke gelmeye başladılar yavaş yavaş. Bunlar koça geliyor arkadaşlar. Şurada var bir iki tane. Gelirler ya büyük ihtimalle. Şu koça gelirler. Ama bu koyun da koçta. Koç katımızı başarıyla tamamladık. Bu koçun yanındaki de koçlar hep. Koçta olanlar koçun yanına toplanıyor arkadaşlar. Ama ön tarafta daha da bak yine dövüşmeye başladı, Allah'ım yarabbim ya. Koçlar yine dövüşüyor. Aslında bir sürü koyun koçta ama aptal oldukları için. Koyun koçtaydı herhalde. Bakın bunun etrafındaki hep koçlar. Şu bak koçta olanlar koçun yanına gidiyor. Bu koyun koçta. Bayağı bir koçta koyun var. Koçlar yine dövüşüyor ama.
Bu Tyson dövüştüğü. Bu koç da onun yanında koç da. Koç katımı hayırlısıyla gerçekleşti. 5 ay sonra kuzularımız olacak. Sürü karışık şu anda arkadaşlar. Hem amcamgilin var hem bizim var. Tabi bunun içinde zayıf koyunlar çıkaracağız arkadaşlar. Erzincan'a gittiğimiz zaman. Yani bir bayağı koyun götüreceğiz. Bu da koça geldi. Köpekler de üçlü. Çünkü sürü kalabalık olduğu için ve uzaklara gittiği için 3 tane gidiyor. Bayağı bir koyun koçtu yani. Koçlar için iyi yani. Daha çok toplu dolunlar olabilir. Bak şunlar ikisi koçtu ama koç takip etmiyor. <laughs> Şimdi dövüşmezler ama koyun kıtlı olduğu zaman dövüşürler yine. Koçu sürüye katmak arkadaşlar. Bunu satmaya götüreceğiz. O yüzden açlık grevi yapıyor. Hepsi otluyorlar. Koç katım dönemini biliyor koçlar yani. Normalde sürüye katılacaktı ama sürüye katılmadı ya, otlamıyor. Bakın sürü arıyor. Aynı köpekler gibi arkadaşlar, koku gelirse kokuya doğru gidecek yani. Koyun kokusu arıyor. Kalk. Şşt. Hayırdır? Çık. Ben önünde bir şey gördüm arkadaşlar. Kurt herhalde. Bak gidiyor bak. Ne bu ya? Oho. Tilkiymiş ya. Ben diyorum bu ne böyle köpeklerin önünde.
Kurt sandım arkadaşlar. Tyson da gördü. Tyson. Sen sararsam orada boşlayan köpekler var. Ben kurt sandım arkadaşlar, tam şurada çıktı. Barut'la bu Tyson'ın abisi vardı. Dur. Tam şuradan götürdüler. Bir de akşam eve gelme zamanı ya. Kurtlar da olabilir diye düşündüm ama tilkiymiş. Tyson. Oo, köpekler nereye gitmişler ya? Barut'la Tyson'ın abisi var ya, o boşta var ya o. Ta nereye gitmişler? Daha demin biraz önce şuradan götürdüler yani. Nasıl iki dakikada gittiler öyle ya? Gel. Tyson gel. Gel, gel, gel. Akşam akşam yine olaylar olacaktı arkadaşlar. Ben Tyson tutmuştum. Yani kurt olsa yine. Ama Barut'la o Tyson'ın abisi var ya, iyi gittiler. Ta tepelere gidiyor. Tyson da bakıyor. Giderse ama boğuşurlar. Çünkü onlar eş olmuşlar. Hadi gel. Şimdi arkadaşlar Gümüş'ün yemeğini verdim ama Gümüş'ü göremiyoruz. Tut! Tut! Dur! Tut! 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 Ne başladı? Tut! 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 Dur! Dur! Hoş! Allah'ım çıldıracağım. Tut! Bak bak. Dur, seninle alakalı projelerimizi anlatacağız da. Dur! Hoş! Sen görürsün bakalım, öyle yap. Görüşeceğiz. Yarın kendini öyle bırakacaksın ki. Dur, bırak. Bırak. Bırak da ayakkabımı yeni oğlum, dur ya. Dur. Sütlü yarın da verelim. Ya, yarın bu gümüş bu gümüş olmayacak. Manyak ya. Arkadaşlar yarın gümüşle alakalı bir projem var. Evde artık insanlar çileden çıkarmış. Ve çok aşırı enerji patlaması var. Enerjisini atması için yarın olursa eğer Tyson'la beraber sürüye götürmeyi düşünüyorum. Eğer götürebilirsem, çünkü koyun görmediği için, koyun bilmediği için belki gelmeyebilir. Ben tanıyor ama bilmiyorum yani, şu an işler biraz kritik. Ama yani bu insanlar bunun yanına yemek vermeye bile giremiyor. En iyisi bunu sürüye bırakıp bu kötü enerjisinden kurtulması lazım. Zaten büyüdü arkadaşlar. Geldiğinde küçücüktü. Git yerine git git. Öyle bir şey yok. Bak bak. Tut tut. Üstümüzü başımızı. Ne yapıyor bu köpek ya? Geç yerine geç. Geç, geç yerine, yemeğini ye. Allah'ım. Tut. Bu nereden getirdi bu huyunu böyle çıkarttı bizim başımıza ya? Ne yapıyor bu ya?
Ne bu böyle? Ne oluyor yani? <laughs> Çünkü arkadaşlar çocuklar da gittiler. Okul açıldı ya. Kimse bırakmıyor daha bunu. Sürüler de öğlen gelmiyor artık. Göremiyorum ki köpeği. Yani bir değişik bir cins. Bak bak. Bu ne yapıyor terbiyesiz seni ya? Oğlum sen erkek değilsin, dişisin sen manyak. Git. Nereye geç çabuk. Sütünü al götür bak ben sinirlendirme hadi. Şu. <laughs> Zagar ya bu. Geç. Tam bir anlatacağız. Arkadaşlar işte böyle bir enerji patlaması olduğu için daha bu yani sıkıntı çıkarır bir ileride. Önce gittiğimizde güne gidiyor insanların paçasını yapacak. Git, git, git. O yüzden bu patlamayı atması lazım. Hatta Erzincan'a gitti mi? Süreye götüreceğim de. Allah'ım yarabbim ben böyle bir şey görmedim ya. Bak bak. Git. Şşt, dur. Yeter artık ya. Şurada bir şey yok mu? Enerjisini attırmak için ya. Hadi ısır bunu, ısır bunu. Gümüş. Haydi kuzum. <laughs> Deli vay vay deli vay. Bunun elinden bu sene var ya hiçbir şey kaçmayacak. Yarın sürüye götüreyim de bu enerjisini atsın arkadaşlar. Hiç işlemedik bir şey bırakmamış. Her şeyi teleklerden indirmiş. Aletleri, edevatları. İşte. Tüm bu gözlerindeki yalancı. Dur. Dur. Bırak. Daha bu aşırı enerjisini atar. Bir de hava sıcak falan ya. Yani mayışır gider bu. Yoksa bununla baş edilmez yani. Deli. Bir de büyümüş yani. Geldiğinde biraz daha ufaktı. Bayağı ufaktı yani. Güzel büyümüş büyümesi. Yani demek ki yerinde. Normal bir köpek olacak. Yani zarar kalmayacak. Zarar kalır diye korktum çünkü annesini bilmiyoruz, babasını bilmiyoruz. Ama zarar kalmayacağı ortaya çıktı. Çünkü sallanmış yani. Köpeğin salı olursa büyür zaten. Güzel bir köpek olacak ya. Yarın da sürüye götürürüm. Bakalım her şey göreceğiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Gümüş'ün koyun macerası başlayacak. Tyson'a bulaşıp ağır bir darbe almazsa. Gümüş. Atalım bakalım ne tepki verecek.
Bir de korkuyu bilmiyor yani. Ayağımı yere vurayım. Bak. Normalde en korkar bak. Bak hiç korkmuyor hiç. O şimdi evi yıkacak. <laughs> Zaten yıkık. Hadi kızımı, hadi kızımı, hadi kızımı. Hadi kızım benim. Yanıyorsun Fuat abi. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Gümüşün enerjisini dışarı vuracağız. Ve yararlı bir yere yoracağız. Sürü başında.